Arkadaşlar merhabalar. Koltuk yapım derslerimizin ikincisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi neyimiz kalmıştı? Şu oturma yerlerimiz vardı. Hemen onları hızlıca yapalım. Shift A menüsünden bir adet küp ekliyorum. Şöyle küpü göz kararı küçülttüm. G Z yaparak şöyle biraz yukarı taşıdıktan sonra G Z yaparak şöyle sabitliyorum. Ve bir ile karşıdan görünüm moduna geçip wireframe modda ve Tab ile de edit modda şöyle bakıyorum modelime. Şu yüzeyin kenarını seçtim. Şöyle G Z yaparak şöyle sabitleyelim. Burada şimdi şu oturma kısmını hemen hemen göz kararı bir ölçeklendirme yapmış olduk. Görmüş olduğunuz gibi şunu şöyle taşıyalım. Bunu da arkaya kadar taşıyorum. Şimdi bunu biraz daha büyütebilir miyiz? Yani bir tık daha şöyle büyütebiliriz. Tamamdır. Şimdi şuna edit moddayken bunu altı tane şöyle loop cut atıyorum. Yine aynı şekilde buradan da altı tane loop cut atıyorum ve obje moda döndüm. Ve ardından modifier paneline gelip buna bir adet Subdivision Surface modifier atıyorum ve bunun yüzey kat sayısını üç yapıyorum. Ve ardından edit moda döndüğüm zaman iki adet loop cut atıyorum şöyle görmüş olduğunuz gibi ve onaylıyorum ve sağ klik yaparak olduğu yere bıraktım. Ve Scale Z yaparak şöyle bunları belli bir miktarda şöyle bir görünüm veriyorum. Evet, gayet güzel. Ve şu orta kısmını seçiyorum. Biraz bunu yukarı şöyle taşıyabilirim. Yani hafif böyle engebe varmış gibi, böyle girinti çıkıntı varmış gibi veya bunu zaten sonradan ileride yapacağız. Şu anda yapmaya gerek yok herhalde. Tamamdır. Şimdi bunu kontrol A veya şuradaki kısmına gelip Apply diyerek bunu kalıcı hale getirdik arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir şey yapacağım buna. Sculpt moda geçiyoruz ve ardından şu en alta gelip şurada bir tane cloth fırçamız var. Cloth fırçamızı da alıp bunun yüzeyinde şöyle hafif biraz oynamalar yapacağız şöyle. Sculpt moda girdiğiniz zaman fırçanın etki alanını ayarlamak için klavyeden F tuşuna bastıktan sonra mouse'u sağa ve sola götürerek bu şekilde etki alanını ayarlayabilirsiniz. Ne kadar büyürse bu şekilde o kadar etki alanı fazla olacaktır. Ve aynı şekilde buradan da üst kısımdan radius kısmından da bu şekilde etki alanını da ayarlayabilirsiniz. Bu da ikinci seçenek olarak aklınızda bulunsun. Şimdi biraz daha fırçamı büyütüyorum. Şöyle hafif gezdirdiğim zaman üstünde görmüş olduğunuz gibi bu tarz deformasyonlar oluşuyor. Bunlar şöyle göz kararı hemen yapıyoruz. Bunu fazla yapmanıza gerek yok. Yani yüzeyleri çok bozmaya gerek yok. O yüzden böyle hafif hafif oynamalar daha iyidir. Şöyle biraz daha büyütüyorum. Evet, şöyle kenar kısımlarına. Yani şu iç kısma yapmanıza gerek yok gibi bir şey ama isterseniz yapın. Size kalmış bir şey. Şöyle buralara yapıyoruz. Şuraya da bir tık daha yapabiliriz. Evet, şuralara da.
Evet arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra şuraya da biraz daha yapalım. Tamamdır. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra tekrar obje moda dönüyorum ve buna W'ye basıp Shade Smooth özelliğini attığım zaman gayet güzel bir şekilde olduğunu görebiliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Hemen gelelim ne yapacağımıza. Şimdi şu üstteki şu görmüş olduğunuz kısmı yapacağım. Altta yapmayacağım ben. Altta çok hoşuma gitmiyor benim açıkçası. O yüzden sadece üst kısmını yapacağım. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Edit moda girdim. Bütün yüzeyleri iki kere A tuşuna basarak seçim dışı bıraktım. Şuradan komple şöyle edge'i dolanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunu nasıl yapıyorduk hemen bir daha söyleyeyim. Shift alt tuşuna basarak şuradan komple seçiyorum veya şuradan mı seçsek? Aynen, buradan seçersek daha iyi olur. Buradan seçiyorum. Shift W'la bunu kopyaladım ve P diyerek selection diyerek bunu ayrı bir obje haline getirdim. Şunu şimdilik H diyerek gizleyeceğim. Evet, sadece bunu bıraktım. Şöyle gözümün görebileceği herhangi bir yere bir tane Circles objesi ekliyorum ve bunu şöyle tabii ki küçültüyorum ve biraz yukarı taşıdım. Ve ardından ikisini seçip W'ye basıp Convert kısmına gelip bunları Curves haline getirdim ve bunu seçiyorum. Şuradaki Curves paneline geliyorum. Geometriye geldim. Objeyi seçiyorum ve buradan silindir objemi seçiyorum. Yani bunu. Alt H'ye basıyorum. Biraz önce gizlemiştim bunu. Geri getirdim. Şimdi şuna tıklıyorum ve bunu şöyle küçültüyorum. Şunu G Shift Z diyerek, yani Z ekseni hariç taşı dedim. Şöyle kenara kadar getirdim. Şimdi baktığım zaman bunu biraz şöyle ezik tarzda olduğunu görebiliyoruz. Bunu S Y yaparak Y ekseninde şöyle biraz daha ezme işlemi yapabiliyorum. Yani daraltabiliyorum diyebilirim. Yani buradan bu şekilde bunu ayarlıyorum. Bakıyorum. Benim için gayet yeterli. Buna geliyorum. W'ye basıyorum ve ardından Convert kısmından bunu tekrar Mesh haline döndürdüm. Bunun artık bir işim kalmadığı için siliyorum. Bunu ve bunu seçip Kontrol J dediğim zaman artık bu tek parça haline bir obje oldu. W'ye basıyorum ve objemin de geometri merkezini yeniden ayarlıyorum. Şimdi Shift W'la kopyalıyorum, yanına bir tane koydum. Shift W'la kopyalıyorum, yanına bir tane koydum. Şimdi şöyle taşıyorum. Üçünü seçiyorum. Şöyle geldim. Ortalıyorum göz kararı. Scale X yaparak bunlar X ekseninde biraz şöyle genişleterek sahneme yerleştirdim. Bakıyorum gayet güzel. Şimdi tekrar Edit moda giriyorum ve Proportional Editing özelliğini açıyorum şuradan ve bunların yüzeylerinde hafif hafif şöyle bir tık oynamalar yapacağım. Yani sonuçta birbirlerine benzemelerini istemeyiz. Ne kadar modelleme yapsak da gerçekçi yapmaya çalışıyoruz. Şöyle yüzeylerinde sağında solunda hafif hafif oynamalar yaparsak daha iyi olur bizim için. Şöyle yapıyorum ve şurayı da şöyle seçiyorum. Evet, tamamdır. Ve buna geldim. Mesela şurayı biraz daha yakınlaştırabilirim. Şöyle, şurayı da şöyle. Ve şuralarda da hafif hafif şöyle girintiler, çıkıntılar yapabiliriz. Biraz daha küçültüp mesela yaparsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, sıra geldi buna. Buna da aynı şekilde.
Evet arkadaşlar, mesela baktığım zaman şu kısım biraz daha birbirlerine benziyor. O yüzden şurayı biraz daha bozabiliriz. Ve şurayı da bozabiliriz. Evet, bu şekilde de bunu halletmiş olduk arkadaşlar. Sıra neyimize geldi? Fotoğrafımıza bakacak olursak altı yaptık, burayı yaptık, bakalım aynen. Sıra şu yandaki şu küçük kısımlara geldi. Onları yapacağım. Ondan önce şu kısımları, şunları arkadaşlar biraz içeri doğru taşımak istiyorum ben. İkisini seçiyorum. G Y yaptım. Tabi Proportional Edit ikiyi de kapatalım. G Y yaptım, sıfır nokta sıfır beş, daha doğrusu sıfır nokta sıfır sıfır beş civarında şöyle göstereyim. İçe doğru biraz taşıdım. Bunu yaptıktan sonra şimdi boş bir yere bir tane U V Sphere objesi ekliyorum. Üstten görünüm moduna geçtim. Şöyle kenara çekeyim bunu. Şurayı seçip siliyorum. Bunu şöyle kabaca taşıdıktan sonra küçültüyorum. Şimdi bunu şuradan referans alarak bunun büyüklüğünü küçüklüğünü hemen ayarlamak istiyorum. Evet, bu kadar küçüklük buna yetecektir. Şimdi buna bir adet de Array Modifier ekliyorum. X ekseninde değil de Z ekseninde şöyle belli bir miktar taşımak istiyorum ben. Evet, bu kadar yeterli gelecektir. Şimdi bunu nereye ekleyeceğim? Şuraya. Şuraya snap ile yapıştıracağım. Biraz da yukarı taşıyabilirim hafif. Şimdi buna hemen şöyle tam karşıdan bakarken daha rahat çalışabilirim. Shift tuşuna basarak hemen bunu şöyle ekliyorum. Birkaç tane daha ekliyorum. Bir tane bakalım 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 bir tane daha ekliyorum. Scale Z yaparak şöyle biraz küçültebilirim. Tamamdır. Yine aynı şekilde Shift W'la kopyalıyorum. Şöyle kenara geldim, sabitliyorum. Biraz hafif içeri taşıyabilirim. Bunda sayısını şöyle düşürüyorum. Tamamdır. Şimdi şu büyükten bir tane yedek alarak buraya koydum ve bunu Ctrl A ile Apply yapıyorum ve bunu aynı şekilde Apply yapıyorum. Edit moda girdim. Şunu seçiyorum. Ctrl L dedim. Şunu biraz şöyle kenara yakınlaştırıyorum. Shift W'la kopyalayarak arkadaşlar bunu bu şekilde kenara koya koya gideceğim. Mesela şunları seçip biraz daha şöyle dışa doğru taşıyabiliriz. Yani ne kadar özenli koyarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Tabii ben burada ders videosu çektiğim için bazı şeylere özenemiyorum arkadaşlar. Hani video süresi baya baya uzadığı için siz ne kadar özenirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Mesela şunu seçip biraz daha aşağı taşırsak şöyle daha iyi olacaktır. Aynen. Şimdi şuradan iki tane ve alttan seçelim. Seçiyorum, yeniden Shift W'la kopyaladım. Şöyle döndürdüm. Şöyle koyalım. Gayet güzel. Bunu da şöyle koyarsak gayet güzel. Şimdi bunu Shift W'la kopyalıyorum. Getirdim. W'ye basıp bunu Mirror'dan X ekseninde olduğu için döndürdüm. G X yaparak şöyle koyuyorum bunu. Evet. Şimdi bu işlemi de yaptık. Bakalım gayet güzel arkadaşlar. Şimdi bir de bu boydan boya gidiyor biliyorsunuz. Bunu rotation doksan derece döndürdüm. Şöyle koyuyorum ve şöyle geldim. Biraz arada boşluk bıraktım.
Çok içeri girmiş. Biraz yukarı taşıyorum. Şimdi karşıdan bakarken şöyle bunu şöyle count sayısını biraz arttırdım. Şöyle geliyorum. Scale X yaparak şöyle X ekseninde biraz daraltabilirim. Yani ufak tefek böyle küçük oynamalar falan yapabilirsiniz. O kadar da çok önemli değil yani. Bunu da yaptıktan sonra bakıyorum kontrol. Aynen bunu da apply yaptım. Bunu ve bunu seçiyorum ve kontrol J ile bunlar tek parça haline getirdim. Şimdi sıra geldi şu koltuğumuzun artık üst kısmının düzenlemelerine. Şimdi kontrol S ile projemi ben bir kaydedeyim. Edit moda girdim. Şimdi şu kenarlarda hafif bir yuvarlama, yani bevel işlemi yapacağım ben. iki ile Edge Select modundayım. Edit moddayım tabii ki. Burayı seçiyorum. Burayı seçiyorum ve ardından geliyorum. Burayı ve burayı da aynı şekilde seçiyorum. Ve ardından kontrol B diyorum. Bir bevel işlemi uyguladım. Şöyle bakalım nasıl bir bevel işlemi yapmışız. sıfır nokta sıfır beş civarında veya sıfır nokta sıfır altı o da olabilir aynen. Ve dokuz civarında da bir segment sayısı giriyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Bu işlemi de yapınca buralar daha iyi oldu. Buna Subdivision Surface Modifier uygulayınca bu zaten kesik kesik görüntüler gidecek. Daha pürüzsüz bir görünüme kavuşacak zaten. Şimdi artık ufak şimdi ufaktan şu desen yapımına girelim istiyorsanız. Şimdi girdik Edit moda. Şuradaki mesafeleri görüyorsunuz, yani şu arayı, şu arayı ve şu arayı. Bu aralar kadar hemen hemen şöyle göz kararı aralar oluşturuyorum. Şöyle de geldim ve böyle koyuyorum. Şimdi şu eksende kaç tane desen koymak istiyorsam o kadar loop cut atıyorum. Ben on beş tane koyacağım. on beş tane atıyorum. Buraya da bir altı tane atabilirim. Yine aynı şekilde altı tane de buraya atıyorum ve bıraktım. Şimdi objeme tam karşıdan bakarken Face Select modundayım. Bütün her şeyi seçim dışı bıraktım. Ondan önce yalnız şu kenar kısımlardan ben biraz içe doğru taşıma yapacağım. Yani tam buraya kadar dayamayacağım desenlerimi. Şöyle geliyorum, taşıdım, G X sıfır nokta sıfır sıfır beş civarında kopyalayayım. Yine aynı şekilde böyle geliyorum. Buna da aynı değeri girdim ama eksi yönde. Yani buraya kadar sıfıra kadar dayamama gerek yok benim için. Yani çok da güzel gözükmüyor zaten. Böyle küçük küçük buralardan bir pay bırakmış olduk yani. Tekrar seçim dışı bıraktım. Face Select modundayım. Geliyorum. Desenlerimin gelecek kısmı seçiyorum. Üstten de ne kadar şu iki kısmı seçsem benim için yeterli gelecektir. Ve bir veya şuradaki butona tıklayarak Vertex Select modundayım. Select kısmına geliyorum. Şuradaki butona tıkladım. Ardından böyle çapraz bir seçim yaptı. Ardından bu çapraz vertexleri birbirine bağlamak için vertex'e geliyorum. Ardından şuradaki butona tıkladığım zaman çapraz bir bağlantı sistemi oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi Bunu yaptıktan sonra Ctrl Shift B'ye tıklıyorum. Şöyle geldim. Bir bevel işlemi uyguluyor. Ama segment sayısını mouse'umu döndürerek bire kadar getirdim. Yani hiç yok anlamında. Buradan belli bir şöyle boşluk oluşturuyorum. Yani o desenin şu kısım var ya, şu boşluk kısmı, onu oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi buradan da ölçülü bir şekilde görebiliyorsunuz kaç olduğunu ve segment sayısı sıfır. Face Select moduna girdim. Bu işlemi yaptıktan sonra Extrude, yani olduğu yere bırak dedim. Alt S ile bunu şöyle içeri kadar taşıyorum belli bir miktar. Şu şeylerin, deliklerin genişliğini ben bir yeniden bir ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Unuttum kaç yaptığımı. Şöyle tıklıyorum. Şunu sıfır yüz otuz beş yaparsak çok fazla olur acaba. sıfır nokta yüz yirmi civarında tutarsak yani bir tık daha iyi olur. Yani sıfır nokta on iki civarında. Aynen. Şimdi şuradan bir tane not defteri açayım ben. Bazen böyle yaptığım işte ben yazıyorum, sıfır nokta yüz yirmi yapıyorum. Tamamdır. Şimdi Face Select modundayız. Extrude yaptım. Sağ klik yaptım. Olduğum yere bırak dedim. Alt S tuşu ile bunu belli bir miktar şöyle içe kadar taşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ardından klavyeden I'ya basarak bir insert işlemi yapıyorum. Çok değil, şöyle az bir şey. Ve klavyeden E'ye basıyorum. Olduğu yere bırakıyorum. Alt S dedim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yukarı kadar kaç yapabiliriz? Biraz şöyle göz kararı ayarlıyorum. Bıraktım sıfır nokta yüz yirmi dört veya şöyle yapalım, sıfır nokta yüz yirmi beş yapıyorum. Evet. Veya sıfır nokta yüz yirmi yapalım. sıfır nokta yüz yirmi. Aynen. Altta da sıfır. Şöyle kaydedelim, sıfır nokta yüz yirmi. Extrude diyelim buna da. Buna da genişlik anlamına gelen kısmı yazıyorum. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bu diğerlerinde aynı işlemi yapacağım. Bu işlem bu kadar. Yani burada başka bir şey yapmayacağım. Şimdi şurayı seçiyorum. Şöyle komple şuraları yapmayacağım ben. Bunu da baştan söyleyeyim. Bazen böyle not almam <laughs> gerekebiliyor arkadaşlar. Kafam bayağı bir dalgın olduğu için maalesef. Şuraları yapmaya gerek yok zaten. Tamamdır. Vertex modunda olmamız gerekiyor. Ve tıkladım ve yaptım. Şimdi klavyeden ne yapıyorduk? Ctrl Shift B dedim. Şöyle geliyorum, belli miktar yaptım. sıfır nokta yüz yirmi yaptım ve bıraktım. Face Select modundayım. Extrude olduğu yere bıraktım. Belli bir miktar şöyle içeri giriyorum. Ardından çok küçük bir insert atıyorum. sıfır nokta yüz yirmi. Evet. Böyle de extrude'u halletmiş olduk. Şimdi bunu yaptıktan sonra aynı işlemi buraya da yapacağım arkadaşlar.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health.
Tamamdır. Şimdi bu işlemi de yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Bu işlemi de yaptıktan sonra arkadaşlar, yani biraz daha extrude yapabilirdik bence burada. Yani içe doğru taşımayı ben burayı biraz geri alayım. Yani şundan içeri taşıması biraz daha fazla gibi geldi bana. Yani şu kadar bir şey yeterli gelecektir. Aynen. Tekrar insert atıyorum. Hafif bir şey extrude yaptım, olduğu yere bırak. sıfır nokta yüz yirmi. Aynen, şimdi daha iyi oldu. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra projemizi bir kaydedelim. Sıra geldi işin en çetrefilli kısmına. Neye? Şunlar çapraz seçim kısmına ne oluyor? Hemen göstereyim. Seçim dışı bıraktıktan sonra arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bu kısımda Shift Alt ve sağ klik yaparak böyle tek tek seçmeniz gerekiyor. İşin en zor kısmı bence burası. Bunları böylece seçmeniz gerekiyor. Yalnız dikkat edin, bu şekilde ve bu şekilde seçmeyin. Sadece çapraz olan kısımlar seçin. Mesela arkaya kadar fazla yapmışız. Yani şuraya kadar yapsak bence yeterliydi ama neyse artık. Evet, buraları seçiyorum ben şimdi hızlıca.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Evet arkadaşlar, seçim işlemini yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Her ihtimale karşı şöyle bir dakika bile olsa şöyle bir gözden geçin. Hani atladığınız yerler olmasın. Yani buradan sonraki yapacağımız işlerin maalesef pek geri dönüş yok. O yüzden bunları kontrol edin. Ben bu aşamada yine projemi şöyle bir kaydedeyim, ne olur ne olmaz diye. Şimdi bu işlemi de yaptık arkadaşlar. Bundan sonra ne yapıyoruz? Şöyle iki açıdan da görebileceğim bir şekilde geldim. Şöyle sahneme bakıyorum. Yani hem şu yanına hem buraya. Kontrol Shift B ile bir bevel işlemi daha uyguluyorum. Yalnız bunu yaparken klavyeden V tuşuna basıyorum ve şöyle bir seçenek geldiğini görebiliyorsunuz. Bunu şöyle belli bir miktarda geldikten sonra yani burada biraz göz kararı bir ayarlama yapmanız gerekiyor.
Ardından şöyle bir, iki, üç ve dört tane şöyle segment atabilirsiniz. Şöyle geldim ve bıraktım. Görmüş olduğunuz gibi dört veya beş civarında bir segment atıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra kontrol eksi tuşuna basarak seçmiş olduğumuz seçimin bir tık aşağısına düşerek bu şekilde kenardakileri seçim dışı bırakıyoruz. Şimdi bu kısımdan sonra şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bombe kısmını ayarlamak için sonradan belki düzenleme yapmak istiyorsanız vertex grubuna gelip şuradaki ayarlardan bunlara yaptığınız şu yani şu seçimle bir vertex ataması yapabilirsiniz. Bir grup ataması yaparsanız daha iyi olur. Buradan select diyerek yaptığımız seçime bir tane gruplama yapıyorum. Ardından bu işlemi yaptıktan sonra obje moda döndüm. Başka bir şey yapmıyorum. Geldim buraya ve Subdivision Surface Modifier'ını buna atıyorum. Bekliyorum şimdi. Burada bazen böyle donma falan olabilir. Bu biraz high poly tarzda bir obje olduğu için böyle ufak tefek donmalar olabilir. Sıkıntı değil yani. Buradan sisteminize göre iki veya üç arasında buna bir değer girebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi tekrar geliyorum. Edit moda girdim. Görmüş olduğunuz gibi burada şöyle bir şey yapacağım. Alt S kombinasyonuna tıklıyorum. Şöyle mouse'umu geri doğru götürdüğüm zaman görmüş olduğunuz gibi şu çıkıntıları yapmış oldum. Yani bir tık daha belki fazla yapabiliriz. Bakıyorum. Yani gayet iyi. Dediğim gibi sonradan düzenleme ihtiyaç duyduğun zaman buradaki şöyle yapalım. Eğer burası seçim dışı değilse şuradan direkt select diyerek şöyle yapalım. Direkt select diyerek bunları seçebilirsiniz. Hmm, atamadım ben daha demin acaba. Kontrol Z ile şunları bir seçim moduna geri alayım bir. Hmm, assign dememiş de olabilirim büyük ihtimal. Neyse yine iyi aklıma geldi söylemiş oldum. Bakalım select dediğim zaman evet şu anda seçebiliyorum rahat bir şekilde. Alt S'ye tıklayarak bunlara belki biraz daha şöyle fazla çıkıntı verebiliriz. Bakıyorum gayet güzel desenlerimiz belli oluyor. Nasıl oldu? Bence mükemmel. Şimdi tabii şuralarda deformasyonlar, bozulmalar var. Onlar sıkıntı değil. Onları düzelteceğiz şimdi. Buna bir de Shade Smooth atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ve ardından da şuradan Auto Smooth aktif ediyorum. Daha bir güzel bir görüntü oluşması için. Şimdi bunu slash'la diğerlerini gizleyerek sadece bunu bıraktım, sahnede edit moda girdim. Şöyle bir şey yapalım. Daha rahat çalışabilmek için şunları bir kapatalım. Şurayı seçiyorum ve şurayı da komple seçiyorum. Ardından şurayı seçiyorum. Ardından kontrole basarak burayı seçiyorum. Ve klavyeden N tuşuna basıyorum. Şurada bir özelliğimiz var. Bunu bir yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar şunları aktif ettiğim zaman bakalım şimdi nasıl düzelmiş mi? Hani bunlar açıkken çalışma yaparken donmalar falan olabiliyor. O yüzden böyle yaparsak daha iyi olabiliyor. Evet, yani dediğim gibi böyle donmalar olabiliyor. Yani bayağı bir yüksek poligon tarzda bir şeyde çalıştığımız için yani tıklamadığım halde tıklamış gibi algılıyor sanki.
Evet, düzeldi. Yani benim sistemde de şu anda hem kayıt aldığım için maalesef yani sistemde çok iyi olmadığı için böyle ufak tefek donmalar normal. Evet, diğer gizlediğim objeleri de getirdiğim zaman geriye, evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde bizleri karşılıyor. İstiyorsanız buna bir de kaplama ataması yapalım. Bakalım kaplamayla birlikte nasıl duruyor bir görelim. Hemen geliyor. Şu objelerin hepsini seçiyorum. Ha, biz bunu ayak yapmayı unuttuk. Ayakla yapalım hemen hızlıca bir tane. Şöyle geldim, bir tane Circles objesi ekliyorum. Şöyle geldim. Edit moda girdim. Şöyle Vertex Select modunda. Şöyle geldim. Aşağı kadar geliyorum. Bir adet şöyle attıktan sonra şöyle genişlettim. Kontrol B ile buna şöyle bir bevel işlemi uyguluyorum. Şöyle yapalım. En alttakini seçiyorum. Biraz aşağı taşıdım ve F ile kapattım. Şöyle biraz daha küçültüyorum ve buna tekrar bir bevel işlemi uyguladım. Şimdi şöyle kontrolle birlikte numeric keypad'in Y tuşuna bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi alttan görünüm moduna geçiyoruz ve şöyle getirdim, bıraktım. Bakalım nereye denk geliyormuş. Aynen tam doğruya. Edit moda girdim. Shift W'la kopyalayarak böyle getirdim. Bunu tekrar kopyalayıp şöyle getirdiğim zaman evet, gayet güzel. Ve bunları da şöyle G, Z yapıp şöyle sabitlersem şuraya ve bunları da bir yerde şey smooth atalım. Ardından auto smooth da açarsak daha iyi olur. Evet. Veya istiyorsanız buralarda bevel işlemi yaparsanız yani tercih sizindir. Evet, şimdi bu ayakları bir gizleyelim. Sahnedeki bütün objeleri seçip şöyle geliyorum. Edit moda girdim. Bütün yüzeylerin hepsini seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi klavyeden U'ya bastım. Bunların hepsine otomatik bir tane U V map ataması. Şöyle hemen hızlıca bir yapalım. Yani bence gayet güzel oldu. Hani mantığını gösterdim. Yani bu mantık üstünden giderek desenler yapabilirsiniz koltuklarınızda bunlardan. Yani güzel oldu diyebilirim. Shading paneline de şöyle gelelim. Hemen buna bir texture ataması yapalım. New dedim. Şöyle Kontrol T ile direkt. Şimdi sizde büyük ihtimal Node Wrangle add-on'u aktif değildir. Hemen onu istiyorsanız şöyle göstereyim. Kısa yol tuşlarını kullanabilmek için bu shader editörde onu aktif ederseniz daha iyi olur. Şurada görmüş olduğunuz gibi Node Wrangle add-on'u aktif edin şuradan. Bunu aktif ettikten sonra Principle'ı seçiyoruz. Kontrol Shift T dediğimiz zaman buradan tekstürlerim neredeydi benim? Gidiyorum. Şöyle hepsini seçelim bakalım kaçını bağlayacak. Bazılarını böyle bağlayamayabiliyor da. Mesela Color dosyasını bağlamamış. Onu da biz kendimiz bağlayalım. Şöyle geldim. Shift W'la kopyaladım. Üste koydum. Tıkladım ve bağlıyorum. Ve bunu da şöyle bağlıyorum. Evet, şimdi gelmesini bekliyorum. Şöyle bağlayalım. Ardından şiddetini de on beş civarında yapıyorum. Bakıyorum güzel. Veya yirmi de yapabiliriz. Gayet güzel. Şimdi sahnedeki bütün objelerin hepsini seçiyorum ve şunu seçiyorum. En son olarak Shift'e basarak Kontrol L dedim. En son seçili objenin materyalini hepsine ata dedim. Alt H ile şu gizlemiş olduğum ayakları getirdim. Onları da şöyle biraz daha metalimsi bir görünüm verebiliriz bence. Şöyle. Ardından şu metalik değerini de şöyle aktif edelim. Şunları seçiyorum. Yine aynı şekilde metalik materyali atıyorum.
Ve evet, gayet kaliteli olarak modelimiz karşımızda duruyor. Cycles diyelim, bir de render modunda bakalım. Şöyle arka plana bir H D R atayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde de render'da gayet kaliteli ve güzel bir şekilde modelimizin durduğunu görebiliyorsunuz. Şu ayağın renklerini biraz daha açabiliriz. Biraz daha grimsi tonlarda olursa daha iyi olur. Evet, bu referans modelimizde burada hemen hemen üstünden giderek yapmaya çalıştığımız modelimizde. Elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalıştık arkadaşlar bir şeyler. Umarım faydalı olabilmişizdir diye düşünüyorum. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. Oraya yazın, ben elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışırım. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.